Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras'ı taşıyan uçağın Rodos'a inişinin Türkiye tarafından engellendiği haberinin basına yansımasının ardından Yunan Başbakanlık Basın Bürosu bir açıklama yaptı. Sputnik'in Yunanistan'ın haber ajansı Ana'dan aktardığı açıklamada diplomatik kanalla iletilen notada Türkiye'nin itirazının kabul edilemez ve uluslararası anlaşmalar temelinde yersiz olduğu belirtildi. Türkiye'ye Rodos'ta yakıt ikmali içermeyen yeni bir uçuş planı verilmeyeceğinin bildirildiği vurgulandı. Bunun yerine İran'a yolculuğun gerçekleşmesi amacıyla Türkiye'yi baypas eden yeni bir uçuş planının yapıldığı, bu planında Başbakanlık uçağının Mısır'da ikmal edilmesini öngördüğü belirtildi. Yunanistan'da yayın yapan Star TV'ye açıklamalar yapan Yunanistan Savunma Bakanı Panos Kamenos, aynı konuya değinerek uçağın ikmalinin Rodos yerine Bodrum'da yapılması yönünde Türkiye tarafından yapılan önerinin reddedildiğini söyledi. Нет,